Tedesco. Tedesco kim? Hangi yüksek hedeflere oynamış? Hayatında şampiyonluk yaşamış mı? Bir Schalke ile ikinci olmuş.
Evet.
7-8 yıl önce. Tedesco'yu getirmenin bana bir tane esbabı mucibesini söyleyin. Bir tane nedenini söyleyin. Tedesco Türkiye'ye gel. Muhtemelen ilk defa gelecek. Samandıra'dan kalacağı evi. Samandıra'dan Sabiha havaalanı öğlene kadar 10 gün geçer. Trabzon'un oyuncularını ilk defa görecek. Fatih Tekke'yi tanımayacak. Stada ilk defa çıkacak. Gelse bile. Böyle rezillik olmaz. Fenerbahçe böyle yönetilemez. Fenerbahçe şu anda aşiret kabilelerinde kurulmuş amatör takımdan daha kötü yönetiliyor.
Devin Özek bana açıkla. Hangi kriterle seçtin? Fatih Terim hayranı olduğu için mi seçtin? Sen Fenerbahçe'nin içindeki Galatasaraylı mısın Devin Özek? TEDESCO'nun ne işi var burada? Fatih Terim hayranıyım diyen bir teknik direktörü Fenerbahçe'de görmeyi nasip etti Allah bize. Devin Özek sen kimsin? İsmail Kartal'la senin ne derdin var? Trabzon maçı var. 10 günde 4 tane maç var. Anasının gözü gibi fikstür beni bekliyor. Sen daha geldiği gün bir hafta Samandıra'da yemekhanenin yerini öğrenemeyecek adamı takımın başına getiriyorsun. İsmail Kartal'ın suçu Fatih Terim hayranıyım demek dememek mi? Getirmiyorsunuz adamı. 99 gol 99 puan diye örnek gösteriyorsunuz. 1.6 puan ortalamalı adamı getiriyorsunuz. Hangi kriterle getirdiniz? Fenerbahçe babanızın çiftliği mi?
Büyük teknik direktörü geldi.
Sayın Ali Koç, bir Beşiktaşlı olarak sana teşekkür ediyorum.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Çok büyük hoca getirdi.
Beşiktaşlı olarak Sayın Ali Koç'a çok teşekkür ediyorum. Büyük hoca getirdi ama bir futbol sever olarak şunu söylüyorum. Sayın Ali Koç'u Ali Koç'tan kurtarmak ya da Ali Koç'tan korumak lazım. Sayın Ali Koç'a en büyük zararı yine kendisi Ali Koç veriyor. Hakikaten acaba bundan daha büyük hatayı nasıl yapar, ne zaman yapar dediğimiz anda hemen devreye girip Ali Koç bir sonraki hamlesinde daha da büyük hata yapıyor. Ya şaka gibi kaptan. Ligi tanımıyorsun. Takımları bilmiyorsun. Oyuncuları bilmiyorsun. Dinamikleri bilmiyorsun. Gelmişsin, lig başlamış. İki tane puan kaybına havlu atacaksın. Gittiler yabancı hoca getirdiler ya. Ama inanılmaz bir akıl tutulması ya bence. Ya hakikaten büyük akıl tutulması.
Bu %100 popülist karar.
Verilerle hareket ettik diyor.
Çünkü
Başkan popülist bir karar vermedik diyor.
bu bir seçim kazanma hamlesidir. Yani İsmail Kartal'ın Fenerbahçe seçiminde %1 bile pozitif etkisi olacağını düşünseler de İsmail Kartal olurdu. Ama bir yabancı teknik direktörün %1 bile etkisi olur. Yani Fenerbahçe kongre üyeleri arasında böyle bir durum var yani. Onu kabul edelim. En azından Ali Koç seçmenleri arasında.